Kazakistan'ın Kızılorda bölgesi binlerce yıllık tarihi eserlere ev sahipliği yapıyor. Bunların birçoğu UNESCO somut olmayan kültürel mirası listesinde. Kazakistan Milli Üniversitesi bu eserleri sergilemeye başladı.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da Sır Bölgesi Türk Medeniyetinin Altın Beşiği sergisi açıldı. Sergide Kızılorda bölgesindeki antik kentlerde yapılan arkeolojik kazılar sırasında bulunan tarihi eserler yer alıyor. Özellikle Altın Dombra ziyaretçilerden büyük ilgi görüyor.
Шербат сақтардың астанасы болған және үлкен Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан Қазақ хандығының астанасы болған Сығанақ қаласының археологиялық барысында табылған құнды жәдігерлері және оғыздардың астанасы болған Жанкент қаласына осындай құнды жәдігерлеріміз қазіргі таңда.
Milattan önce dört ve beşinci yüzyıllarda Sakaların başkenti olan Şirik Rabat, Kazak Hanlığı'nın başkenti olan Sıganak ve Oğuzların başkenti olan Jarkent antik kentlerinde bulunan eserler sergileniyor.
Sergide Kızılorda bölgesinde bulunan yedi yüz eser müzeyi ziyaret edenlerin beğenisine sunuldu. Kazakistan'ın Kızılorda bölgesinin tarihi zenginliğini ortaya koyan sergi Astana'da on dokuz Aralık'a kadar açık kalacak.